Ne var, ne istiyorsun Serdar?
Oğlunu koruyup sakladın.
Mecburdum.
Oğlunu kaçıracaktın. Bu da yanınıza kar kalacak sandın.
Kazaymış dedim ya.
Kaza.
Bak, ben kimsenin hakkına girecek insan değilim. Hele evladı söz konusuysa. Ama kazaymış. Öyle olmasa durmam arkasında. Kendi oğlum olsa da durmam. Allah sana sabır versin. İçinin nasıl yandığını anlıyorum.
Bazı şeyleri yaşamadan anlayamazsın.
Ne?
Sen de benim gibi evladının öldüğünü göreceksin. Aynısını yaşayacaksın.
Ne diyorsun sen?
Boşuna konuşarak olmaz. Ancak öyle anlayacaksın beni.
Manyak mısın lan sen? Hı?
Sen dinlemiyor musun beni ha? Bana katil oğlunu getireceksin. Kızını alacaksın. Basit.
Köpek! Ne yaptı lan benim kızım sana? Ne yaptı lan? Öldürürüm lan seni! Kendi ellerimle parçalarım seni! Bırakın lan beni! Bırak!
Şşş. Oğlunu getir, kızını al. Yoksa yazık olur. Bana masum kanı döktürme.
Hı?
Bir gün vaktin var.
Lan!